Merhaba canlarım, güzel bir falda daha sizinle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, buradasınız diyorum ve gülen yüzünüz solmasın diyerek ikizler falıma başlıyorum. Ee, ikizler falında bakalım neler çıkacak, neler çıkmayacak. Evet, ikizler falımızı da şöyle açıyoruz. Evet, ikizler falı muhteşem görünüyor. Hiçbir sıkıntıları yok ve her şey yolunda gözüküyor. Evet, bakalım neler gözüküyor. İkizler Burcu, maddi durumu iyi bir insanla karşılaşabilirsiniz. Kalbiniz boş ise ve size destek olacaklar. Bir iş teklifi olabilir. Fakat bazı olumsuzluklar var içinizde. Kötü düşünüyorsunuz, üzülüyorsunuz. Karşıdaki kişiden hayal kırıklığı olabilir bu aşkta. Fakat platonik olabilir aşkınız. Fakat ondan size gelecek güzel bir teklif var ve dört gün içerisinde e, bu teklifi alacaksınız aşkla ilgili. E, üzülüyorsunuz, olmayacağına inanıyorsunuz. Hayal kırıklığı var. Fakat e, iki vakit içerisinde maddi olarak güzel bir fırsat kapınızı çalacak ve siz karar vereceksiniz. Para ikilisi geldi, para gelecek. Aşkta sevgi var gördüğünüz gibi. Sevgi dolu günler var. Bir üzüntü var dediğim gibi, bir olay yüzünden, bir sıkıntı, bir stresle ilgili ve sevgilinizle barışacaksınız. Üç gün içerisinde kavgalıysanız eğer, kıskançlık yaptıysanız gerçekten barışıyorsunuz ve üzüntü var hala, hayal kırıklığı ve bir ayrılık yaşamışsınız gerçekten de ve araya zaman girmiş ama sevgiyle barışlarınız olacak. Esmer birisi var, size geri dönmeyi düşünüyor. Sizden özür dileyecek. Maddi manevi her ihtiyacınız karşılanıyor ve sevgiyle bir araya geliyorsunuz. Barışıyorsunuz. Barışlar yaşanıyor ve çok büyük bir aşk İkizler Burcu'nu bekliyor Kasım ayında. Ee, sizi büyük bir aşk bekliyor. Kasım'ın e, ikinci, üçüncü haftaları aşk dolu, romantizm dolu e, güzel fırsatlar ve bir haberde hayal kırıklığı var. Buradan öyle görüyorum ve bu hayal kırıklığı sizi yıpratmış. Maddiyatla ilgili bir haber bekliyorsunuz ve bu haber size gelecek ama durgunluk olduğu için de korkuyorsunuz. Ee, olgun kırk beş elli yaş arası kumral bir insandan destek görüyorsunuz. Aranız kötüyse de e, barışacaksınız. Maddi manevi iş teklifleri var bu kişiden size ve maddi birliktelik, maddi durum yükselmesi var.
Öyle gözüküyor gerçekten de ve sevgiyle ilgili barışlar yaşıyorsunuz. Mutluluk dolu olacaksınız. Lütfen dileklerinizi tutun. E, haber bekleyenler, haberiniz biraz gecikmeli gelecek. E, gecikmeli de olsa geliyor. Sevdiğinizden haber bekliyorsunuz. Hala sevip sevmediğini merak ediyorsunuz. Sizi seviyor karşıdaki kişi ve bu dilekte e, ikinci olarak da kalbi boş olanlar kalbiniz dolacak. Güzel bir aşk sizi bekliyor. Maddi imkansızlık çekenlere de maddi bir fırsat, iyi günler geliyor. Ee, sevgilisiyle barışmak isteyenler barışıyorsunuz. Ee, dediğim gibi ve e, kumral kırk kırk beş arası, yaş arası, otuz beş kırk yaş arası da olur. Böyle beylerle tanışacaksınız. Çok sevgi dolu. Gerçekten de maddi bir teklif alacaksınız o insandan. Ee, güzel bir teklif. Fakat e, sevdiğinizle iletişiminiz koptuysa, uzun zamandır dargınsanız e, ondan size haber geliyor. Sarışın, e, maddi durumu iyi bir bayan var. Gerçekten ondan size güzel bir haber geliyor. Hem güzel bir maddi teklif hem de güzel bir maddi birliktelik geliyor. Ee, sarışın bayanlar, e, sarışın maddi durumu iyi biriyle tanışabilirsiniz. Gerçekten de e, ikizler kadını, eğer bir erkek istiyorsanız, kalbiniz boşsa sarışın biriyle tanışıyorsunuz. E, ikizler kadını, e, e, ikizler erkeği de sarışın bayanlarla tanışabilirsiniz. Çok destek var. Belki de evlenmek isteyeceksiniz. E, teklifte huzursuzluk var. Üç vakte kadar aşkla ilgili teklifi de yapıyorsunuz ve gerçekten de e, dört gün içerisinde de üç dört gün içerisinde de romantik dakikalar yaşayacaksınız. Tamamen sevgililerinizle barışıyorsunuz. Kalbi boş olanların kalbi doluyor gerçekten de ve muhteşem aşklar yaşayacaksınız. Güzel şeyler yaşayacaksınız. Bakalım ne diyor? Karışık bir karar, araştırma yapma ihtiyacı, ertelemeyi bırak diyor. Sevdiğinizi bir an önce söyleyin. Zorlu bilgi, gecikmeler ya da planlarda değişiklikler, düşüncesizce dile getirilen gerçekler diyor. Burada da önemli bir olay değişimi neden olacak güçlü bir itiraf, kanatlarını açmanın vakti geldi diyor kartlar. Ee, bakalım diğer kartlar ne diyor. Ee, bolluk, her şey harika görünüyor. Ee, her şey harika görünüyor. Ee, şu an sabırlı ol, uzun vadeli planlar yap diyor sana. Gerçekten güzel şeyler var. Ee, bu kartı açmak geçti içimden. Sevgililer kartı geldi dilekte. Evet, sevgililerinizle barışıyorsunuz.
Yakın ilişkiler kararlarını dikkatle tart. Sağlığınız çok mükemmel olacak. İkizler Burcu ve sevgiliniz size geliyor eğer ayrıysanız. Sevgililer kartı geldi. Yakın ilişkiler içerisinde dileklerinizin de üç ve dört güne kadar kabul olacağını görüyorum. üç dört gün içerisinde aşkla ilgili dilekleriniz kabul oluyor. Kalbinizde olacak. Size de mutluluklar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla, sevgiyle kalın, mutlulukla kalın diyorum. Hepinize e, sevgilerimi e, gönderirken de bir aşk kartı da çekmeyi unutmuyorum. Melekler seninle, saflık ve sevgi kartınız geldi bu arada. E, saf sevgi dolu olursan e, sevgiyle aşk size gelecek diyor kartlar. E, bir de dileğinizin kartını çekelim. Tutku kartı geldi. Tutku dolu aşklar yaşayacaksınız. E, e, çok güzel barışlarınız, çok güzel aşklarınız olacak. Aşkla, sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın İkizler Burcu. Sizi seviyorum, sevgiyle kalın diyorum.